Git babana söyle. Eşkıya dağdan indi de.
Neyimiz var, neyimiz yok elimizden almak için geliyorlar.
Biz istemediğimiz sürece kimse bizden hiçbir şey alamaz.
Ya doğruysa, bu herif oğlumu benden çaldıysa?
Bunu öğrenmenin çok basit bir yolu var biliyorsun değil mi? D N A testi Kadir.
Ben sana bir kere diş geçirdim. Artık yaran kanıyor. Köpek balıkları peşini bırakmaz Orhan.
Bu zarfın içinde Aslı, senin bana söyleyemediğin gerçek var.